Merhaba, ben Doktor Ümmühan Yıldız Özgenç. Özel Medibafa Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Sizlere bugün gençlik aşısından bahsetmek istiyorum. Gençlik aşısı özellikle doktorların yapması gereken tıbbi bir işlemdir. Mezoterapi olarak gruplandırdığımız tıbbi bir işlemdir. Gençlik aşısı nedir diye soracak olursak, cildimizin yaşlanma sürecini yavaşlatmak için uyguladığımız, içeriğinde vitamin, mineraller, hyaluronik asit bulunan solüsyonlar, hazır solüsyonları cildimize enjekte ettiğimiz bir uygulamadır. Bu kişinin yaşına göre ve cildin ihtiyacına göre değişen sıklıkta ve içerikte uyguladığımız ürünlerdir. Hangi bölgelere uyguluyoruz bu ürünleri? Başta yüzümüz olmak üzere boynumuz, dekoltemiz, ellerimiz, hatta kol altlarına bile uygulanabilmektedir. Kimlere uyguluyoruz? 20 yaş üzerinde herkese uygulanabilmekle birlikte özellikle hamileler, süt veren anneler, emziren anneler ve kanser hastalarına uygulamak sakıncalıdır. Gençlik aşısını nasıl uyguluyoruz? Önce kişiye tabii ki görüp değerlendirmemiz gerekiyor. Uygulama öncesi kişinin cildini değerlendirip ağrı ve acıyı en aza indirgemek için önce cildimize uyuşturucu bir krem uyguluyoruz. En az 15-20 dakika bu krem cildimizde kaldıktan sonra bunu temizleyip antiseptik bir krem uyguladıktan sonra uygulamaya geçiyoruz. En ince ve küçük enjektör uçlarıyla uygulamamızı yapıyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika süren bir uygulamadan sonra cildimizde hafif bir kızarıklık, küçük noktasal kanamalar, küçük morluklar olabiliyor. Bunlar da en geç 1-2 gün içerisinde kayboluyor. Uygulama sonrası sosyal hayatımızı engelleyecek bir durum söz konusu olmuyor. Uygulamamız kaç seans gerekiyor? Bu da yaşımıza ve cildimizin ihtiyacına göre değişiyor. Mesela 20'li yaşlarda senede 1 ya da 2 seans gerekirken 30'lu 40'lı yaşlarda en az senede 3-4 seans gerekmektedir. Tabii ki bunu sizleri görüp değerlendirdikten sonra karar veriyoruz. Gençlik aşısı uygulamalarımız kalıcı mıdır? Tabii ki değildir. Çünkü yaşlanma sürecimiz devam etmektedir. Bu uygulamalar ile yaşlanma sürecimizi yavaşlatabiliyoruz. Yaşımıza göre senede bir ya da iki kez buna devam etmemiz gerekiyor. Sizleri cildimizin neye Ne kadar ihtiyacı var bunu değerlendirebilmemiz için kliniğimize bekliyoruz.